Büyülü bir insan nasıl anlaşılır? Büyü yapılmış bir kişinin uykusu düzensizleşir, uyumama veya ani uyanma gibi sorunlar yaşar. Devamlı uyumak ister, başını yastıktan kaldıramaz. Sürekli olarak uykusunda kabus görür ve hatta kabus dışında rüya göremez. Rüyasında anlamsız varlıklar, kedi, köpek, akrep gibi hayvanlar görür. Tıbben açıklanmayan boyun ve baş ağrılarına maruz kalır. Özellikle sağ ve sol şakanda aniden bıçak saplanmış gibi hisseder. Tıbbi bir sebebi olmayan ağrılar yaşar. Örneğin bacak, ayak ya da bel ağrıları. Mide krampları çeker. Kendisini takip ediliyormuş gibi hisseder. Eskiye kıyasla halsizlik, yorgunluk ve sinirlilik hissi artar. Gayipten sesler duyar. Bir kişiye aşırı bağlanır ve bu kişinin olumsuz yönlerine rağmen ondan ayrılamaz. Eşler arasında